Evet arkadaşlar, Adana'dan selamlar. Abdullah ustamızla beraber Haswing çapamızın sehpasını botumuza dört on Enma'ya montaj aşamalarımız. Ön bu şekilde. Gördüğünüz gibi dört tane sağlam paslanmaz çelik vida ve kromla yapıldı bunlar. Bu şekilde. Botun iç kısmına şişikken ayarladım tabi bunlar. Bu şekilde arkadaşlar. Ve alt kısma da ustamız sağ olsun, tam gösterebileceğim mi bilmiyorum ama lama yaptı. Paslanmaz çelik lama. Yani şu bölgenin, şu gösterdiğim bölgenin enliliğinde alttan sadece vida atılıp da bırakılmadı üstten. Alttan da destek atılarak Haswing çapamız bu şekilde montaj sehpası hazırlandı. Yeni yapmak isteyenlere rast gelsin.
Gün olur, söz biter, yarını kim öper? Zamanın kış ise yazını kim